Ranvir, teşekkür ederim. İtiraf etmeliyim. Kimse Ishaani'yi senden iyi tanıyamaz. Bana verdiğin tavsiyeler gerçekten işe yaradı. Düşünmesi için bir ay verdim. Görünüşe göre benden böyle bir şey beklemiyormuş gibi bir halim var Ranvir. Artık biliyorum. Zamanla benim hakkımda farklı düşünmeye başlayacak. Ve bunu sana borçluyum. Her şey için sağ ol.
Buna gerek yok Çirak. Beyefendinin beni oğlu olarak gördüğünü söylemiştim. Ben Ishaani'nin en iyi arkadaşıyım. Benim için bir aile gibi ve ailem için her şeyi yaparım. Lütfen Ishaani için endişelenme. Sana evet diyecektir. Şunu sakın unutma. Bir ay boyunca o senin bize emanetindir. Bu süre içinde senden hoşlanacak. Hatta seni çok sevecek.
Sen öyle diyorsan bu mutlaka gerçek olur. Tamam dostum, ben gidiyorum.
Öyle deme. Dönmek üzere gidiyorsun. Onu almak için geleceksin. Sana ne oldu Ranvir? Her zaman kızlar gibi ağlamaya devam ediyorsun. Ne yaptığın hiç belli değil. Sana bir sorumluluk verildi ama bak sen ne yapıyorsun? Hep böyle mi yapacaksın ha? Nankör. Hemen işe koyul. Sen artık bu evde kaldın. Şimdi onun evine yerleştirmelisin. Hem de yüzünde gülümsemeyle. Bugünden itibaren Ishaani ve Çırak görevi başlıyor. Ranvir ve Ishaani yok. Tek şey var. O da Ishaani ve Çırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.